Avrupalı Türklerin televizyonu Kanal Avrupa Ana Haber Merkezi'nden hepinize merhaba sevgili seyirciler. Yeni bir bültenle efendim bugün tekrar daha karşınızdayız. Bakalım bugün bültenimizde neler var? Tabii ki gündem maddemiz dünyada olduğu gibi bizde de, Avrupa'da da, Almanya'da da koronavirüs ve bununla yapılan mücadeleler, devletlerin ve ülkelerin almış olduğu kararlar ve uygulamalar. İşte bunlarla ilgili sizlere önemli haberleri ulaştırmaya çalışacağız. İlk haberimiz Mekke'den, Kabe'den, çok önemli. Önümüzde Ramazan ayı var ve hac mevsimi var. Hac farizasını yapamayacak olan Müslümanlar var bu yıl. Onunla ilgili bir haberimiz var. Güzel derlediğimiz bir haber. Bakalım birlikte bu haberimizde neler varmış. Geçmişte yaşanan savaşlar, olaylar ve salgın hastalıklar Kabe'nin defalarca kapatılmasına neden olmuştu. Suudi Arabistan Covid on dokuzla mücadele kapsamında iki Mart'tan itibaren dünya genelinden umre ziyaretlerini, yirmi Mart'tan itibaren de kutsal mekanlar Mekke'deki Harem-i Şerif, Mescid-i Haram ve Medine'deki Mescid-i Nebevi'ye her türlü ziyareti durdurdu. Alınan kararın ardından Kabe'nin etrafında sadece görevliler bulunuyor. Bakalım vuslat ne zaman bitecek?
Kabe tavafsız kaldı. Vuslat ne zaman bitecek? Geçmişte yaşanan savaşlar, olaylar ve salgın hastalıklar Kabe'nin defalarca kapatılmasına neden oldu. Suudi Arabistan, koronavirüsle mücadele kapsamında iki Mart'tan itibaren dünya genelinden umre ziyaretlerini, yirmi Mart'tan itibaren de kutsal mekanları Mekke'deki Harem-i Şerif'i ve Medine'deki Mescid-i Nebevi'ye her türlü ziyareti durdurdu. Alınan kararın ardından Kabe'nin etrafında sadece görevliler bulunuyor. Yeni tip koronavirüs nedeniyle kapatılan Mescid-i Haram'da Kabe'nin etrafındaki tavaf alanı ile Safa ve Merve tepeleri arasındaki say alanlarının boş hali görüntülendi. Geçmişte birçok defa kapatılan Kabe'de yaşanan olaylar ise şu şekilde. Dönemin Yemen valisi Ebrehe büyük bir orduyla Kabe'yi yıkmak için Mekke'ye geldi. Ebrehe'nin ordusuna karşı koyma gücü bulunmayan Mekke halkı Kabe'yi ve kenti boşaltarak çevredeki dağlara sığındı. Bunun üzerine İslam alimleri dokuz yüz otuz yılında can ve mal güvenliğinin bulunmaması dolayısıyla hacca gitmemenin caiz olduğu yönünde fetva çıkardı. Hicaz bölgesinde bin sekiz yüz on dört yılında veba salgınının yayılması yaklaşık sekiz bin kişinin ölümüne neden oldu ve o yıl hac yapılamadı. Daha sonra bin sekiz yüz otuz yedide hac mevsiminde başlayan salgın bin sekiz yüz doksan ikiye kadar devam etti ve bu süre zarfında her gün binden fazla hacı vefat etti. Bunun dışında Medine'de tanıştığı üniversite gençlerini etrafında toplayarak Yeni İhvan adında bir grup kuran Cüheyman el-Uteybi, Hicri takvime göre on beşinci yüzyılın ilk günü olan yirmi Kasım bin dokuz yüz yetmiş dokuzda sabah namazında Kabe'ye baskın düzenledi. Uteybi, kraliyetin yönetimi bırakması, Suudi Arabistan'ın batılı süper güçlerle olan ilişkilerini sonlandırması, Batı ülkelerine petrol satışının durdurulması ve yabancı askeri üslerin kapatılmasını da içeren bir dizi siyasi talebi dile getirdi.
Suudi Arabistan'ın en önemli resmi kurumlarından Yüksek Alimler Heyeti, Suudi rejimine isyancılara karşı silahlı müdahale fetvası verdi. Yaklaşık on beş gün boyunca devam eden baskın, Fransa'dan gelen özel bir timin yardımıyla sona erdirildi. Baskın sırasında Kabe iki hafta kapalı kaldı. İki haftalık sürecin sonunda yüz yirmi yedi Suudi askeri, yüz on yedi İhvan grubu üyesi ve olay sırasında çevrede bulunan yirmi altı kişi hayatını kaybetti. Cuheyman da dahil ele geçirilen altmış üç yeni İhvan üyesi ise idam edildi.
Efendim inşallah bu hasret, bu vuslat en yakın zamanda sona erer ve Müslümanlar Kabe ile buluşurlar ve hac farizasını, ibadetlerini yaparlar. Çok zor bir durum Müslümanlar için bu dönem.